Yüce Rabbimiz dünyayı birbirinden farklı, sayılamayacak kadar çok güzelliklerle ve nimetlerle birlikte yaratmıştır. Her nereye bakarsak bakalım, Rabbimizin yaratmış olduğu güzellikleri ve nimetleri kolaylıkla görebiliriz. Tüm bu nimetleri Allah karşılıksız olarak kullarına vermiş ve onların hizmetine ve faydasına sunmuştur. Zevkle yediğimiz güzel yemekler, çeşit çeşit sebze ve meyveler, birbirinden estetik kıyafetler, pek çok açıdan faydalandığımız hayvanlar ve bunlar gibi sayılamayacak kadar daha pek çok nimet sadece insanlar için yaratılmıştır. Tüm insanlar bu nimetlerden çeşitli şekillerde istifade etmekte ve kendi elleriyle bunlardan yararlanma imkanlarını artırabilmektedirler. Hiç kuşkusuz insanın ihtiyacı olan her şeyin var edilmiş olması, Yüce Allah'ın bizlere olan sonsuz rahmetinin bir tecellisidir. Allah'a iman eden samimi Müslümanlar da bu gerçeğin bilincindedirler. Kendilerine verilen her şeyin Allah'ın verdiği bir nimet olduğunu ve bunun karşılığında Allah'a şükretmeleri gerektiğini bilirler. Bir Müslüman, görmekten zevk aldığı, yemekten tad aldığı, işini kolaylaştıran ve onu zahmetten kurtaran her şey için Allah'a şükredebilir. Bu şekilde hem sahip olduğu her şeyin gerçekte Allah'a ait olduğunun bilinciyle hareket eder, hem de nimetleri Allah'ın razı olacağı şekilde kullanır. Böylece Allah'a nankörlük etmekten korunmuş olur. Yüce Rabbimiz Kur'an'ın pek çok ayetinde şükreden kullarını nimetlendireceğini ve onlara her şeyden artıracağını bildirerek onları müjdelemiştir. Hikmet ve ilim sahibi olan Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de nimetin karşılığında gösterilmesi gereken en güzel ahlakı göstermiş ve Allah'ın kendisine verdiği nimetler için daima şükrederek dua etmiştir. Bana bu yiyeceği yediren ve tarafımdan hiçbir güç ve kuvvet olmadan bunu bana rızık yapan Allah'a hamdolsun. Bir kaynakta ise Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin şöyle şükrettiği bildirilmektedir. Örtünebileceğim ve hayatta güzellik sağlayabileceğim bir elbise giydiren Allah'a hamdolsun.